Evet değerli Anadolu Web T V izleyicileri, şu anda Hastane Caddesi'ndeyiz. Yaklaşık bir iki ay önce e, asfaltı tamamlanan, altyapısı tamamlanan bir mazgalın başında VASKİ ekipleri çalışma yürütüyorlar. Fakat e, işin ilginç tarafı, burayı yapan müteahhit e, altyapıyı yaparken e, içeriye dolan e, kelebek taşları, e, çakıl ve kum artıkları özellikle Van kanalizasyon ve su, atık su şebekesini muazzam bir şekilde engelleyecek durumda. Yani bu açıkçası denetlenmedi mi? E, kimse kimse kontrol etmedi mi bu yapılırken?
Abi bir ona söyle gelmesin ya.
Bu işi yapan şir, bu işi yapan şirket, e, bu işi yapan şirket e, yani e, çalışanlarına bu konuda hassasiyet göstermesini söylemedi mi? Ya da e, yapılan işi e, belediye yetkilileri gelip denetlemedi mi? Aslında bu cadde sabıkalı bir cadde, çünkü bunu yapan şirket biliyorsunuz Urartu Oteli'nin araya çıkan cadde ve e, asfalt ince ve dayanıksız olduğu için belediye tarafından cezai işlem uygulanmış ve kaldırılmıştı. Şimdi bir pisliği daha ortaya çıkıyor açıkçası. Gördüğünüz gibi yeni yapılan asfalt kazılmak durumunda kaldı ve içinden çıkarılan şu anda kelebek taşlarını görüntülüyoruz. Evet, şu anda <coughs> arkadaşlar yapım döneminde e, loğarın içerisine atılan kelebek taşlarını, yani bu kadar da insafsızlık olmaz açıkçası. Yani bu altyapıyı e, altyapıyı tamamen bitirecek, altyapının tıkanmasına ve sağlam çalışmamasına sebep olacak. Bakın gördüğünüz gibi e, kelebek taşları ve tesisatın içerisinden çıkarılıyor. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ama VASKİ'den ricamız, belediye yetkililerinden ricamız, bir iş yapılırken lütfen denetlesinler. Yani bu iş sağlıklı mı değil mi? Bir an önce bitirmek değil de e, sağlıklı olarak bitirmek e, temel alınsın ve ona göre hareket edilsin.